Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün hani bir işe girersiniz ama sonuçlanmaz, sürekli işiniz bağlanır, bir yerde beklersiniz. Bunların düzelmesi için gerekli olan bir işlem anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem dediğim gibi üzerinizdeki bütün sıkıntı problemleri kaldırıp işlerinizin hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktı alıp aldığınız çıktıyı da evinizin etrafında bir yere gömüyorsunuz, toprağa. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu sorun problemin nereden geldiğini bir bulalım. Ona göre sizlere güzel yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Sizlere ücretsiz olarak orada yardımcı olacağım. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.